Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hep birlikte Adopt Me'deyiz arkadaşlar. Yanında gördüğünüz gibi Doğa in... Arkadaşlar adını tam söylemek istemiyorum. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar arkadaşımın evini gezdireceğim sizle birlikte. Burası arkadaşlar mutfak bölümü. Şöyle gördüğünüz gibi pizza şeyleri var. Çayı var. Çay ikram edilirse. Şöyle bir de pizza koyma şeyi var arkadaşlar. En son bakarız. Burası arkadaşlar televizyon bölümü. Şurası soba, burası da koltuğu, radyosu. Yani şurası şöyle şey bölümü arkadaşlar. Burası böyle bir bölüm arkadaşlar. Kitaplık arkadaşlar, dolap, soba ve de para koyma bölümü. Bu arada arkadaşlar duvarlar çok güzel olmuş. Çok hoşuma gitti. Arkadaşlar hazır mısınız? 3, 2, 1. Küçülebiliriz artık. Şurası arkadaşlar, şuraya en sevdiğim bölüm, pek diyemedim. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir güzel olmuş. O zaman arkadaşlar diyelim ki aile olalım mı diyelim. Aile öyle o alk mı? Yanlış yazmışım. Arkadaşlar bu nasıl olamaz? No way. Nasıl oldu? Arkadaşlar zaten aile olunca arkadaşlar onun petlerini kucağınıza alabiliyorsunuz. Binemiyorsunuz ama arkadaşlar sadece şey yapabiliyorsunuz işte. Şimdi arkadaşlar nasıl istek göndereceğiz? Çok güzel. Çık bir sen. Ya ışınlandım ya işte sana. Yapamıyorum ya. Arkadaşlar nasıl yapamam? Yazalım arkadaşlar videodayım diye. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi üstünü inceleyelim. Ama arkadaşlar yani ya yazmış. Ha, kanal ismi ne? Nefise yazalım. Nefise Hüma Kids.
Arkadaşımız sevinmiş herhalde. Yazalım. Seninle videolar çekeriz. Arkadaşlar, arkadaşımız çok mutlu oldu yani bunu duyduğuna. O mutlu oldu. Ben de sevindim. Ya yazınca arkadaşlar ben de bir an önce korktum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bu videomu burada bitiriyorum. Hoşçakalın ve de bay bay. Hoşçakalın.